Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni Zeynep Gelin şarkımı ezberleyeceğiz. Aynı Ali Cabbar şarkısına benziyor ama ben başka sözler de ekledim. Mesela bunlar yoktu. Bunları da ekledim. Şimdi bu şarkıyı sizinle birlikte söyleyeceğiz. Umarım ben ileride konser verdiğimde Spotify'a bu Zeynep Gelin şarkım çıkar. Arkadaşlar, sizle birlikte şarkılarımı sayalım mı? Mavi Günlüğüm, Tavşan şarkısı, Cüzdan şarkısı, sonra Merhaba Ben Feyza şarkısı, Hello Kitty şarkısı, bu da sonuncu Zeynep Gelin şarkısı. Eğer benim şarkılarımı beğeniyorsanız benim YouTube videomdan izleyebilirsiniz. Hadi o zaman şimdi bu şarkıyı sizinle birlikte okuyalım. Sevdiğin erkek başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Zeynep gelin. Bu ne sınavdır, bu ne biçim derttir, dayan Zeynep gelin. Sevdiğin erkek başkasına varmış, İsmi de Poyraz Emir, gideli bir hafta olmuş. Dayanabilirsen sabret Zeynep gelin, ağlayabilirsen ağla Zeynep gelin. Bu bir, bir türkü bırakmış bize Poyraz Emir, ee, bir akışına bırakamam kaybolur. O benim süslü meleğim. Zeynep'le Poyraz Emir birbirlerine varmış. Dayanabilirsen dayan Zeynep gelin. Sevdiğin erkek başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Zeynep gelin. Bu ne sınavdır, bu ne biçim derttir, dayan Zeynep gelin. Sevdiğin erkek başkasına varmış, ismi de Poyraz Emir. Gideli bir hafta olmuş, sabredebilirsen sabret Zeynep gelin. Ağlayabilirsen ağla Zeynep gelin. A bir türlü bir türkü bırakmış bize Poyraz Emir. Akışına bırakamam kaybolur. O benim süslü meleğim. Zeynep'le Poyraz Emir birbirlerine varmış. Dayanabilirsen dayan Zeynep gelin. Evet arkadaşlar, benim yeni şarkı yapmamı isteyenler lütfen bu videoma like atsın. Çünkü ben şarkı yazmayı çok seviyorum. Biliyorsunuz şarkı yazmayı Ecrin Su Çoban'dan öğrendim. Ecrin Su Çoban gibi olmak istiyorum. Lütfen siz de benim videolarıma like, böyle abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.